Hadi güzel. 1, 2, 3, 8. Tamam.
Hocam, dur hocam.
Konuma uygun mücadele etmedik. Öncelikle geçen maç için söylüyorum. Ve maalesef kaybettik. Dediğin gibi belediye takımının da Fenerbahçe'yi yenmesiyle süreç biraz bizim için sıkıntılı hal oldu ama gardımızı düşürmenin bir anlamı yok. Ben bu takıma inanıyorum, güveniyorum. Bu haftayı iyi geçireceğiz, iyi hazırlanacağız. Kafamız hem kafa olarak hem antrenman olarak iyi hazırlanacağız. Sivas'a iyi hazırlanacağız. Herkes zaten belli şimdi. Her şeyin farkında, oyuncular da her şeyin bilincinde. İnşallah bu takımı, bu şehri alt lige düşürmemeye uğraşacağız, çalışacağız. Ve başaracak gücümüz de var yani, inancımız da var. Ha, taraftarlar sağ olsunlar, destek olmaya gelmişler. İnşallah iyi olur. Shelton geri geldi. Gençler aşağıdaydı, onlar geri geldi. Onun dışında Sanel ceza alacak. Cezalı durumda zaten. A2 maçında kırmızı kart gördüğü için yani bir anlamı yok onun. Shelton geri geldi diyebiliriz. Ötekiler zaten bizdeydi. Yarın Gerede'ye gideceğiz. Orada bir 3 gün iyi geleceğimizi düşünüyoruz. Böyle bir program yaptık. Oyuncularla daha daha iyi ilgilenebileceğiz. Daha mental anlamda da şu ortamdan uzaklaşmak iyi geleceğini düşünüyorum. Daha iyi hazırlanacağımız için 3 günlük bir Gerede kampı sonrası Cumartesi günü hareket edeceğiz Sivas'a.
Berna?